Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün Buğra Aras'ı <laughs> bugüne kadar sürekli bana kışkırtma yaptı bu velet, lavuk, yani siz ne demek isterseniz diyebilirsiniz. Ben de dedim ki intikam günüdür. Bu kışkırtmalara boyun eğmeyeceğim. Mertcan Bahar YouTube'un sefiridir dedim ve bugün ona güzel bir kışkırtma at, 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 hazırladım. Senin gözünden görelim videoları diye mesajlar alıyorum. Biz de çekelim, bizim vazifemiz bu diyeceğim. Hani biz izleyicilerin kölemeni izleyeceğim. Ve <laughs> ağla zırla velet Buğra diyoruz buradan. Şimdi videomuza <laughs> geç. Buğra nasıl yapıyordu böyle salak? <laughs> Hacked by Mertcan Bahar. Girişi şimdi yapsana oğlum.
Oğlum B S'ye bir map açılsın. Hemen ayarlarını yapayım, anladın?
Niye peki? Ne ayarı yapacağım?
Tamam da girişi sen yapsana. Sen kendin çekmeyeceksin mi videoyu? Kendi gözünle.
Tamam ben kendim çekeceğim de.
E tamam.
Ee, kanalın demirbaşı kim, kulağı keseyim?
Tamam benim.
Tamam yap işte.
<laughs>
Orada burada anlatıyormuşsun ya bir pro bir noob'un tek sahibiyim <laughs> diye. Geliyor hepsi kulağıma.
Kim anlatıyor kulağına?
Oğlum duydum birkaç kez.
Ne zaman demişim oğlum ya.
Şey diyormuşsun.
Yani en iyisi olabiliriz ha.
Hatta yengeye bir kere gitmişsin demişsin ki aşkım ben bir pro bir noob'un tek sahibi.
Ha. Başlıyorum.
Mertcan benim çalışanım elemanım demedin mi?
Oğlum çekelim bak, saat kaç oldu hadi ya. Ne amına koyayım?
Yengeye demedin mi delikanlı gibi?
Yo oğlum niye bir şey diyeyim ki?
Hava attın kızı düşürdün tabii.
Başlıyorum. Hadi hadi giriyorum.
Tamam dur bekle. Açıyorum O B S kaydını.
Aç kaydı.
üç, iki, bir gir.
Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras. Oğlum girsene de.
Giriş yapamadım ya.
Tamam. Tekrar. Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras. Oğlum sen salak mısın? Girsene şu videoya artık. Alo. Mertcan.
Alo.
Girsene videoya.
Ses gitti.
Tamam hadi. Ya sen yap girişi ya. Senin kameran ya oğlum. Şeyin var ya.
Kankam şimdi bu kanalın izleyenleri şey diye izlemiyor mu bu kanalı? Senin o boru sesini.
Tamam. Re Tamam başlıyoruz.
Herkese merhaba. Ben bu.
Başlıyorum. Sus.
Tamam ba- baş.
üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Mertcan. Bir daha.
Tekrarlıyorum. Eğer girmezsen harbiden onu git şey yap.
Son kez son kez.
Kendi ses kaydını alır kopyalarım bir yere.
Bir şey soracağım. Girmek bu kadar kolay mı?
Ne? Kolay oğlum, neyi çekiyor sanki ya? üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Mertcan. Bak. Şaka şaka.
Arkadaşlar.
Oğlum tamam hadi gir gir.
Heh.
Gir adam gibi yapalım.
Girelim ki devam edelim. Umurumda değil amına. Bana ne?
Bugün çok güzel bir argo çekiyoruz.
Tamam. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben Mert.
Ben Mertcan Bahar.
<laughs> Ben Mertcan Bahar dedim ama beynimi yaktı.
Tekrardan. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, Pro kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Mertcan Bahar ve
Ve bugün arkadaşlar Mertcan'ın gözünden V S atıyoruz. Hoş geldin Mertcan kardeşim kanalımıza.
hoş bulduk Buğra kardeşim. Senin kanalın tabi, hava atıyordun herkese.
<laughs> Arkadaşlar uzun zamandan sonra istediğiniz dediniz ki Mertcan abinin gözünden V S'yi görelim.
<laughs> Dur. Geliyor geliyor. Kanka beni konuşturmayacaksan şey yapayım.
Enayi nasıl? Baba sussana, bir şey anlatıyorum ki devamını getir.
<laughs> Direkt, direkt sen git.
Tamam da devamını getir ya.
Videoyu sen yap direkt.
Devamını getir.
Abi ben konuşmayacaksam ben mesaj alıyorum.
Tamam sus, devam ediyorum burada.
Abi sen kanalda çok sönük duruyorsun.
Tamam, tamam ben de diyorum ki tamam bekle şuradan devam ediyorum.
Ben beta bir erkek değilim.
A bir sussana lan, devam ettiriyorum işi, oraya bağlayacağım zaten. Arkadaşlar uzun zamandan beri istiyorsanız Mertcan abinin gözünden V S gelsin diye Mertcan kardeşim evet söz sende, konuş anlat çabuk.
Yani tamam arkadaşlar, çok istediniz benim gözümden V S gelmesini.
Heh.
Biz de bugün çekiyoruz. Ee, Buğra pek bilmiyor şeyi, bu hayatın zorluğunu.
He. Ne?
Sonuçta bugün e, otuz liraya çalışan pasif var.
Ne zorluk ne?
Easy.
Tamam da ne yapayım, ben de oturup pasiflik mi yapayım, ne yapayım?
<laughs> İyi.
Ne istiyorsun benden?
Arkadaşlar e, bugün Buğra'nın eline vereceğim benim gözümden. Çünkü video çeken adam her zaman daha karlı diye düşünüyorum.
Ne alaka?
Daha çok gaza geliyor.
Yo, benim daha mesela şu an daha çok gazlıyım, anladın?
Niye?
Hep oynayışım, hep aynı oynayış. Mesela şöyle üç, iki, bir. A F K vurdum. Öyle durma işte, telefonunla mı oynuyorsun, ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ee, internetin kötü mü senin şu an?
Yo.
Ben de deli gibi kasıyor serverda onun.
İnternet. seksen bir. Bakıyorum seksen bir şu an senin pingin. Yalan konuşmaya gerek var mı Mertcan Bey?
Kanka yalan.
Ha?
Mal mısın amına koyayım? Bak hareket edemiyorum.
Tamam.
Aa!
Buraya kadar nasıl geldin o zaman?
Tam gidip gidip duruyor şu an.
Baba yalanlara da başladın he.
Gidip bak gidip gidip duruyor.
<laughs> Ya siktir git, yalan değil.
<laughs> Hayır.
İleri gidiyor geri atıyor.
Kanka server.
Oğlum videom var, tamam mı? Yalan konuşma. Ben mal mıyım onu anlamayacak kadar he? Ne oldu?
Ben bu video konuşmayacağım abi.
<chuckles> Niye konuşma oğlum? Senin gözünden çeksene işte. Normal V S atıyor, salak mısın?
Gidip diyormuşsun ya orada burada benim kurduğum kan, benim tekse.
Kim diyor?
<laughs> Bekle.
Kim? Ne zaman öyle bir şey dedim? Normalde devam et oğlum, videonun anasını siktin ki sen ya. Anasını siktin, hala oynamaya devam ediyorsun ya.
<laughs> Easy.
Oğlum salak mısın? Burayı keseceğim ki montajını ben yapmayacağım mı sonuçta?
Aynen kesersin kanka ya, emin ol.
E keseceğim.
Aa bak şu an kesilmiş.
Kestim oğlum, devam et hadi ya.
Demin osurduğun kısmı kesme.
Uf. Vallahi oynamayacağım. Tekrar girsene ya.
Demin osurdun ya.
Anasını s**tin oğlum bak saat iki oldu iki.
Tamam.
Hadi vallahi başım çatlıyor hadi ya.
<laughs> Koyayım da çatlama o zaman.
Tekrar giriyorum. Kapatıyorum amına koyayım. Düzgün adam gibi gir.
Neyi kapı? Abi niye satıyorsun, mal mısın?
Tekrar adam gibi gir. Beğenmedi. Hayır, böyle video mu olur amına koyayım?
Tamam.
Bir boş konuşmaktan bir şey yapmıyorsun ki.
Gir bir de. Normalde çok dolu konuşuyorum.
Başlıyorum. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, Program kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Mertcan Bahar.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimin gözünden V S atıyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk manga.
Eee kanka anlat bakayım senin gözündeniz bugün he.
Evet, e, Buğra'yı benim gözümden sikmemi istemişsin.
Easy. Hadi kaybol uza. <laughs> Ne oldu? Nasıl vuruyorum ama?
Evet, çok iyi vurdun kanka. Kanal senin ya zaten.
<laughs> Bu kanal senin muhabbetine kaç günden kanal senin.
Arkadaşlar olay şu: Buğra gitmiş orada burada e, GameX'te falan demiş ki bir pro bir noob'un tek sahibi benim.
He. He. <laughs> GameX'e demişim bunu. Ne zaman oluyor bu?
<laughs> Bekle gel bir çık.
<chuckles>
Çık. Çıkmayan oç.
Tamam çıktım zaten. GameX'e demişim ve kanal benim diye.
Ben hariç... Ah tamam. Demişsin ki bir de gidip e, karı kıza D M atmış, yakaladık hepsini.
Güzel. Ya oğlum sen salak mısın ya? Normal video çekiyoruz. Kışkırtma falan mı yapıyorsun? Mal mısın ya da sen? Boş konuşuyorsun.
Kışkırtma derken açıp bakabilirsin şeye.
Neye?
E, God moda falan yani. Kapalı, sen kurdun sunucuyu.
Hayır, trolle değil. Boş konuşuyor sabahtan beri amına koyayım. Ne alaka?
Oğlum her zaman yaptığımız makaralar amına koyayım.
Makara. <chuckles> Öyle dalga geçen.
Tamam, buradan devam ederiz.
Devam.
Ee, bir kızla D M'lerini yakaladım. Yazmış ki ben bir pro bir noob'un altı yüz bin abonem var demiş.
Burayı keserim oğlum. Burayı keserim. Salak saçma konuşma.
<laughs>
Of. Vallahi çekmiyorum ya.
Niye?
Siktir git amına koyayım. Böyle adam gibi ya çekeceksen çekelim de ya çekmeyeceksen çekme amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim de ne is-, ne olsun istiyorsun sen?
Ayda yılda bir tane video çek.
Hep seni pohpohlayayım mı?
Kardeşim ayda yılda bir tane kendin video çekeceksin. Bir sus da oyun oynayak. Pop pofla demiyorum ki beni. Adam gibi oyun oyna. Ne muhabbetin ne alakası var öyle bir şeyin?
Kanka yani <laughs> bilmiyorum, sen şu an egonu tatmin ediyorsun.
Harbi salaksın ya.
Biraz enerjik ol da başlayalım.
Hadi. Hala vuruyor ya koyayım. Neyi başlayalım? Vurma o zaman. Vallahi şu videoyu adam gibi başlıyorum ya.
Başlayayım.
Çekmeyeceksek çekmeyelim. Baba sen girişi yapsana.
Kanka o zaman şöyle yapalım.
Tamam tamam ben girişi yapmıyorum. Yapsana girişi hadi. üç, iki, bir yap.
Tamam, girişi ben yapayım da ben susayım abi.
Yap hadi.
Madem bu kadar rahatsız oluyorsun.
Abi sus demiyorum ki. Ben sana, e, boş boş konuş diyor şey yapıyorum. Bak konuşamıyorum.
Tamam, bütün video ben susayım, sen konuş sadece.
Boş boş konuşma.
Nasıl olsa kanal da senin.
Tamam da boş bak boş konuşma. Boş konuşma anladın?
Boş derken oğlum kim makara yapamayacak mıyım ben ya?
Ne abicim ne tam mak makara yok onu yakaladım bunu yakaladım. Aynı şeyi on kere diyor.
E tamam.
Bokunu çıkarıyorsun da.
Hadi başla.
D M'de kızla yakalama muhabbeti bence çok komik.
Hadi hadi. Bayağı komik. Güldük eğlendik amına hadi. üç iki bir.
Tamam. <clears throat> Her gir abi.
Sen giriyorsun sen. Sen gir.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar.
Ben Buğra Aras.
Ve bugün sizlerle beraber benim gözümden V S atacağız. Ee, Buğra üçüncü dördüncü <laughs> çekişimiz. Buğra hiç videoyu beğenmedi.
E, beğenmem arkadaşlar çünkü enayi, eee, ağlatıyorum, laflar ediyor, bir şeyler saçmalıyor. Bakalım yani kendi gözünden bak nasıl alıyorum canını.
Pof poflamadım diye.
<chuckles> Hâlâ pof pof diyor. Neyi pof poflamadım mesela anlat.
Kanka sen şey bir adamsın yani.
Hayır. Her videomuzda arkadaşlar bin video mu oldu, sekiz yüz mü ne oldu?
E,
Yani benim videolarda hep pof pofladın mı?
easy easy koydum koydum.
Helal olsun. Hayır bak diyorum ki cevap ver.
Easy ağla zırla sus. Sus konuşma kanka, boş ver ya.
Bir şey diyorum bak. La bir şey diyorum.
Neyi söyle bir daha.
Diyorum ki sana.
Aynen aynen.
Salak bu çocuk harbi salak. Tamam kışkırtma yapıyorsun.
Hadi sen git kızlarla konuş kanka D M'de.
Anladım. Senin kışkırtman benim ateşime rüzgâr olur baba.
Easy koydum ağlattım aa siktim.
Gel yap kışkırtmanı yap salak.
Hmm, hmm, aa.
A, kışkırdım değil mi şu an ben? <chuckles> Kışkırıyorum.
Ee, arkadaşlar şu an kışkırtma diyor ama enayi e, kendisi açtı sunucuyu.
<laughs> Şu an kışkırıyorum değil mi?
Nasıl kışkırtabilirim? Bunu sormak istiyorum ben İbne'ye.
Tamam da kışkırtmanın sadece şeyiyle mi, hileyle mi? Salak boş konuşarak kışkırtıyor.
Neyle? Sen niye o zaman beni hileyle kışkırtıyorsun madem sadece hileyle kışkırtılmıyor?
Ben hileyle kışkırtma yapmadım ki.
Ya kanka troll değil, kışkırtma ben genelde bana yapılır.
Hileyle yapılan troll olur, anladın mı? Hı. Hayır bak, işte şunu anla. Heh, sana yapılır ama sen yapamazsın.
Rahatsız oluyorsan konuşmamla
Baba sen yapamadın ki ben onu diyorum, anladın mı? Ben sana bir kışkırtma yapayım, gör.
easy. Yap bana bir kışkırtma mesela.
İşte bir ara yaparım. Şu şu an senin yaptığından sonra belki.
doksan dokuz vurmuşum. Allah'ın doksan dokuz ismini saymazsan Hristiyansın.
Sen say. Say.
Allah.
Tam doksan dokuzunu da sayacaksın.
Tam sayıyorum. Allah.
Say. Evet.
Allah. <laughs> Allah.
Hayır, işte o değil. Sen şu an mesela yaptığın çok yanlış bir şey biliyor musun? Ayda yılda bir video çekerken kışkırtma yapıyorsun.
Hangi konu?
Salak çocuk sen.
Kanka ben kışkırtma falan yapmıyorum.
Ne yapıyorsun? Fışkırtma yapıyorsun değil mi?
Bir saniye O B S kapıyorum ya.
<laughs> Bak bak rollere de giriyor. Bak bak sen. Kapadın O B S'i.
<laughs> Kanka ciddi diyorum kışkırtma yaptım onu.
Tamam O B S'i kapadın mı?
Vallahi.
<laughs> Kapadın mı O B S'i?
Ha? Kapadım.
Bir de A F K taklidi yapıyorsun he? <laughs> Ateş etti. Oğlum sen harbi kolpasın ya.
Mal mısın bu konu? Kanka bir şey diyeceğim de şu s**timin dizilerini izleme, kendini şey sanıyorsun ha.
He. Ben dizi izlemiyorum ki.
İfşacı sanıyorsun. Twitter'daki teşhircilerden bir farkın yok ama.
Hani bak ilk dakikalarda tamam sinirlendim ama ondan sonrası anlaşıldı ki.
Teşhirci Buğra ya. Kankam kışkırtma falan değil, şerefsiz evladıyım ki.
Kışkırtma ne ya? Fışkırtma o zaman diyormuş.
<laughs> Kışkırtma hayır. Hadi girelim adam gibi çekeyim, vallahi gideceğim Fatih'e çıkacağım.
Bitti oğlum. Lan Fatih'le gideceksin de e, bitti işte.
Fatih'e çıkacağım. Ha?
E, tamam çektin ya. Al sana kışkırtma. Buğra Aras'ı kışkırttım.
Tamam o zaman bunu ekstradan atarız. Şu benim gözümden V S atalım. O kaydı da tutuyorum ben.
Merhaba arkadaşlar, Promo kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Mertcan Bahar.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimin gözden ve satıyoruz. Hoş geldin kardeşim. <laughs> Sen var ya harbi ağır köpeksin. Haberin olsun da.
<laughs> Niye lan?
Beni on kere giriş yaptırdı, tamam mı? O ben Buğra Aras'ı duymak için elinden geleni yaptım bu videoda.
Aha. <laughs>
Ama ben sana prim vermiyorum. Videoyu da çekmiyorum. İstediğin yerde siktir ol git bu saatten sonra.
Bu videoyu çekmezsek bir daha senin hiçbir videona gelmeyeceğim.
Evet. Gelme, çıkma.
Ee, gelenlere de küfür edeceğim.
<chuckles>
Yarın öbür gün konuk alırsan <laughs> hepsinin anasına söveceğim. <laughs> Tamam mı?
Gelme oğlum, bana ne? Beni on kere ben Buğra Aras dedirtmek için elinden geleni yaptım videoda.
Ma on kere Buğra Aras dedirtmek değil kanka. Ciddi anlamda.
Deseydin ben sana video dışında ben Buğra Aras, ben Buğra Aras diye gezerdim.
Ee, hayır hayır tamam hadi kışkırtmayı da bu. Ee, yani bok etmene gerek yok.
He. Neyi bok ettin?
Ben kaç kere anlıyorum, hiçbir kere bile ağzımı açmadım sana.
Siktir git, neyi anlıyorsun? Son saniyeye kadar en son yemin etme muhabbetini.
Yani bok etmemeye çalışıyorum. Bok etmeye gerek yoktu. Çok cidden bu ego tavırını s*** senin ya.
Ya of!
Ya al, alt F dört atıyorum abi.
Konuşmalara bak ya. Sanki seni anlamıyorum. A, tüh.
Abi ne anlamaması, ne anlamaması.
Lütfen atma.
Bir kışkırtma yapacağım ha, ben kışkırtma yapamam.
Lütfen alt F dört at. Ne yapayım?
Kimsin sen, milletvekili misin?
Kışkırtma.
Al alt F dört çek.
<chuckles> Oğlum bana kışkırtma değil.
Bir gün ciddi diyorum, bir izleyicimiz görür köşede öldüresiye döver seni.
Ben diyorum Tamam da ben sana ne diyorum? dört beş tane dört beş elden sonra anlaşıldı yani. Çünkü aynı girişi kardeşim biz on tane günde günde on tane video çekiyoruz.
Peki bir izleyicim seni dövse adam mı haklı ben mi haklı?
on videonun girişinde tekte yapılıyor. Ama bugün ben Buğra Aras'ı on kere dedirttim.
Tam tekte yapılıyor da şimdi diyelim ki bir izleyicim seni dövdü.
Niye amına benim izleyicim beni dövsün? Durup dururken. Ben ne yaptım?
Kışkırtmamı müsaade etmedi.
Eee, demek ki sen yapmacıksın. <chuckles>
Arkadaşlar salak, e, ciddi konuşmamı bile ciddiye almadı. Sana bunu ver diyorum Buğra Aras. E, kışkırtmayı da bu kocam hiç <laughs> anlamadın ama beni uyandırayım seni ben.
Evet.
<laughs>
Cidden kışkırtma mıydı?
Cidden kışkırtıyor muydu?
Oha!
Nasıl ama inandın ilk başta?
<laughs> Hayır, ilk başta bazı videolarda tamam üç dört kere giriyoruz da bokunu çıkardım. Bir de boş boş konuşuyor. Yok D M'yi yakaladım.
Giriş.
Benim Instagram'ım sende var mı ki yakalıyorsun?
<laughs>
Nereden yakaladın?
Onu şey bilerek uzatmadım kanka, hani e, yaşadık ya öyle bir olay.
Allah. Heh. <laughs> Siktir git ya.
Oğlum sen hatırlamıyor musun bir kızla çıkış?
Oğlum mal mısın sen?
Tamam. Evet, e, intikamımı aldım diye e, düşünüyorum. Çünkü dokuzuncu dakikada falan çaktı kışkırtmayı. Bana kafi. Ben bunun gibi hiç değilim. İnsanların duygularıyla oynamam. Acıdım. Bırakıyorum seni şu an. Seni, seni ailene bağışlıyorum şu an ben.
Allah razı olsun, sağ ol.
Öyle düşün.
Teşekkür ediyorum.
Bir videonun daha sonuna gel. Hadi bir kapanış yap da görelim. <laughs> Kanal seninmiş ya.
Sen yap hadi hadi yap videoyu da kapatak.
Kanal benim diyorum demişsin ya Gist'te.
Yap hadi hemen kapat da girek hadi hadi kapat. on beş yirmi dakika oldu.
Hadi gir.
Kapa sen kapat. Bir videonun daha sonra sen yap hadi.
Kanka kanal benim demişsin ya GameX.
Ya baba yapsana kapanışı hadi.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buğra topunu daha fazla <laughs> kışkırtmam için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sözleri bir de çalıyor ya.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bak Buğra Aras gibiyim. <laughs>